Arkadaşlar, şimdi sizlere namaz örtüsü üzerinde zürafa tekniğini göstereceğim. Şifonumu şu şekilde kendime doğru kıvırıyorum. Parmağımın üzerine şu şekilde yayıp sıkıca tutuyorum. Göz kararı belirlediğim mesafede batışımı yapıp iplik iğnemin üzerinde olacak şekilde arkasındaki iplikle iğnemin üzerinden iki kez dolayıp düğümümü çekiyorum. Zürafamı oluşturuyorum. Zürafa iki düğüm ortasında oluşan boşluğa deriz. Biz düğümleri yaptıkça zürafa oluştururuz. Şu şekilde düğümün oturmasına izin veriyorum. Parmağımla tutup sıkıştırıyorum. Ben iplik olarak şu anda Oyala'nın üç katlı ipliğini kullandım. İğne olarak da mümkün olduğunca ince iğneler tercih ederseniz iğne oyalarınız daha güzel gözükür. Bu şekilde devam ediyoruz.